Evet arkadaşlar, Unity derslerimizin dersine hoş geldiniz. Derste size seçmeli butonları anlatacağım. Hemen bir C# test adında bir buton oluşturalım. C# dosyası oluşturalım. İçine girelim ve başlayalım yazmaya. Evet. Şimdi hemen şöyle şu fonksiyonu on GUI adında değiştirelim ve gelelim. Şimdi bir seçmeli buton oluşturmak için ilk olarak bir değişken oluşturmalıyız ki onu depolasın. O yüzden public bool, pardon, bool ne diyeyim, değiştir adında bir değişken. Sonra buraya gelelim, yazalım. İlk olarak bir seçme butonu oluşturmak için değişkenin adını yazıyoruz. Değiştir eşittir GUI dot toggle ve her zamanki gibi new rect. Şimdi buraya oluşturacağımız seçmeli butonun konumunu giriyoruz. İlk kaç olsun, 100 olmasın da 75'e 50 olsun. Şimdi de oluşturacağımız seçmeli butonun seçmeli butonda yazacak şeyin bir ekranın içine sığdırıyoruz. O ekranın boyutunu belirliyoruz. Yani ekran değil de bir clear'la boyanmış bir box gibi düşünün. Şimdi bunu daha iyi anlayacaksınız. Bir yazayım ben de. 100'e kaç olsun? 75. Evet. Bundan sonra bu kadar bunları yazdıktan sonra şöyle kalmış, evet. Buraya iki virgül içine değişkeni tekrardan yazıyoruz. Ve buraya değişkende seçmeli butonda yazmasını istediğimiz metni giriyoruz. Ne olsun? Seçmeli Buton olsun. Evet. Sonra noktalı virgül koyuyoruz. Ctrl S diyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi seçmeli butonumuzun değişkeni geldi değiştirelim. Evet, gördüğünüz gibi seçmeli butonumuz geldi. Butona klik dediğimizde gördüğünüz gibi butonu adadığımız değişken de klikleniyor. Buradan da değiştirebiliriz click olayını. Şöyle bir şey var. Nasıl diyeyim? Burada verdiğimiz değerler aslında nereye yani tıklama alanını belirtiyor. Biz bunu 0'a 0 yazarsak yeterlisi hem tıklama alanı gider hem de şu seçmeli buton tamamıyla gözükmez. Gördüğünüz gibi 0'a 0 iken üzerine tıklasanız bile kliklenmiyor. Bunu 10'a 10 yapalım. Ortalama 10 piksel boyunda çünkü şu. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunu arttırdığınızda, hatta bunu 1000'e 1000 yapayım da bakın neler olacak. Ctrl S. Gördüğünüz gibi buraya tıklasanız bile alanın 1000'e 1000 olduğu için bu ekranda gördüğünüz gibi nereye tıklarsanız tıklayın. Sadece bunun üstünde tıklayamıyorsunuz. Altından şu en köşe noktasını baz alıyor 0'a 0 şeklinde. O 0'a 0'dan 1000 sayıyor. 1000 piksel buraya sayıyor. 1000 piksel buraya, gördüğünüz gibi nereye tıklasanız değişiyor. Yani bu aslında tıklanacak alanın boyutunu belirtiyor arkadaşlar. Hem tıklanacak alanın boyutunu hem de bir clear çekilmiş gibi bir box'ı gibi düşünün. Clear çekilmiş box gibi düşünün. Bunu 0'a 0 çekerseniz arka plandaki box, gözükmeyen box kaybolur. Kaybolursa ne olur? Bu seçmeli buton, yani bu label'ımız kaybolur. Onun içinde atalı olduğu için label gözükmez. Yani şöyle bir şey yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi Gözükecektir. Evet. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Burada bir boşluk yaratmak istiyorsunuz. Seçmeli buton label ile seçmeli buton arasında bir boşluk yaratmak istiyorsunuz. O zaman şu şekilde yazdığımız metne birazcık boşluk atarsanız gördüğünüz gibi yazı biraz daha sağa kaydı. Alanın dışına çıktı. O tıklanacak alanın dışına çıktığı için bakın gördüğünüz gibi tıklanacak alan burada sonlanıyor ya. Buraya basarsanız klikliyor ama buraya bastığınızda hiçbir şey gözükmüyor. Yani alan şurada sonlanıyor aslında tam anlamıyla. Şunu biraz daha genişliğini biraz daha arttırayım. 200 yapayım. CTRL S çektik. Bakın tıklanacak alanın boyu da genişledi. Şuralarda bir yerlerde sonlanıyor. Tabi gözükmüyor tabi. Yani seçmeli buton olayı bu kadar. Buna tıklandığında bu değişken değişiyor gördüğünüz gibi. Bu değişkene bir şeyler atayabilirsiniz. Ne bileyim, şu butona bastırsa bu değişken true olsun. True if eşit if işte ne olmasını istiyorsanız oraya eşit eşittir true derseniz altına olmasını istediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz olaya girdiğinizde buraya bastığınızda olay gerçekleşir. Yani şimdi pek de anlayamıyorsunuz çünkü if konusunu pek anlatmadım. O yüzden if konusuna geldiğimizde çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Evet, bu dersimiz bu kadar. Beni videonun altında paylaştığım linkten takip edebilirsiniz. Orada kişisel hesabımı paylaşacağım. Oradan sorularınızı sorabilirsiniz. Yeni kurduğum gruba da katılabilirsiniz. Oradan bilgi paylaşımı yapıyoruz. Evet, bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere.